Bu parçada geçen kelimelerin maskelerini sökmek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şair ve yazarlar çoğu zaman kelimelere maske takan ustalardır. Okuyucu kelimelerin maskelerini söktükçe iyi okuyucu olmayı başarır. Biz iyi okuyucuyu esere yeni anlamlar yükleyen okuyucu olarak bilsek de aslında o yazarın gizlediklerini keşfeden bir hazine arayıcısıdır. Arkadaşlar zaten maskeyi söken kişi ne yapıyormuş? Bakın sonda veriyor. Yazarın gizlediklerini ortaya çıkarıyormuş. Yani o zaman burada kelimelerin maskelerini sökmekten e, kasıt ne olabilir? Gizli bir şeyin dışa vurulması e, ya da ne olması arkadaşlar? Gizli şeyin açığa çıkması. Ne diyor? Yazarın gizlediklerini keşfeden, değil mi? Eserdeki anlam yanlışlarını gözler önüne sermek, anlam yanlışından bahsetmedi, bunu eliyoruz. Kelimelerin kullanımındaki tutarsızlıkları tespit etmek, tutarsızlıktan bahsetmedi, birbirini tutmayan durumlar söz konusu değil. Kelimelerin dıştan bir okumayla fark edilmeyen anlamlarını bulmak. Cevabım C şıkkı. Neden? Ee, şurada bir insan düşünün arkadaşlar, tamam mı? Burada bir insan düşündüğünüzde şurada bunun bir maskesi olduğunu düşünün. Tamam mı? Yani bu maske bu insanın gerçek yüzünü görmemizi engelledi değil mi arkadaşlar? Yani aslında dıştan baktığınızda bu insanın gerçek yüzü fark edilmez. Neden? Çünkü maske görünür. Yani kelimelerin dıştan bir okumayla fark edilmeyen anlamlarını bulmak, o maskenin ardındaki suratı bulmak demek istiyor kısaca verdiğim örnekte. Cevabım C. Kelimelere eser sahibinin amaçlamadığı farklı anlamlar yüklemek. Şimdi eser sahibinin amaçlamadığı farklı anlamı biz çıkaramayız ki. Çıkarırsak bu bizim yorumumuz olur. Maskeyi düşürmüş olmuyor. Çünkü maskenin arkasındaki şey gerçektir. Öyle düşünebilirsiniz. Kelimelerin çağrışım zenginliğine kendi dağarcığından katkıda bulunmak, alakası yok. Bunu da eliyorum. Cevabım C.